Daha enflasyonun kaç olduğu konusunda bile <laughs> anlaşamıyoruz. Tabii aslında enflasyon belli değilse cari fiyatlarla tespit edilen milli gelirin sabit fiyatlara dönüştürülmesi de ki gerçek reel büyüme olur. Ortada bir sakatlık var demektir.
Enflasyonu yanlış ölçüyorsan faizi de yanlış yerde tutuyorsun demektir.
Faiz de yanlış yerde tutuyorsun, ölçüyorsun. Faiz ödedim zannediyorsun, aslında ödemiyorsun. Vatandaştan enflasyon vergisi topluyorsun. Yani kaşıkla veriyorsun, sapından geri alıyorsun. %30 faiz verdim diyorsun. Enflasyon %40-50 oluyor. Adamın tasarrufu eriyor. O yüzden yanlış kararlar alınıyor. Mesela diyorlar ki evini sat, faize ver, gül gibi geçinirsin. <laughs> Bir sene sonra para erimiş.
Ev ortada yok.
Aynı evi geri almak istersen iki misli paraya ihtiyacım var. Ben bu işten ne anladım? Çünkü ilk